Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Yeni bir güne hoş geldiniz. Yeni bir her şeye hoş geldiniz. Bugün size karantinanın 69. gününden sesleniyorum. Bugün günlerden bakıyorum 22 Mayıs Cuma. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün aslında böyle evde yapmak istediğim şeyler vardı. Dedim ki onları takipçilerimle birlikte yapayım. İşte mesela bugün saçlarımı keseceğim artık. Çünkü gerçekten bu saç olayı beni biraz çıldırtıyor. Bakın şu an böyle duştan çıktığım saçlarımın en temiz hali, en bakımlı hali sözde ama gördüğünüz gibi uçları o kadar artık yıprandı ki yani en son 5-6 ay önce falan kestirmiş olabilirim. Hiç şaka yapmıyorum gerçekten. Ve kullandığım ürünler olsun, yaptığım bakımlar olsun falan saçımı aşırı derecede uzattı. Şuraya baktığınız zaman zaten saçımın ne kadar uzadığını da görebiliyorsunuz. Çünkü boya artık iyice aşağı indi falan filan. Neyse. Saçlarımı keseceğiz. Bunu Murat ve Serdar'a söylemedim. Kuaförüm biliyorsunuz. <laughs> Onlara söyleseydim büyük ihtimalle beni vazgeçireceklerdi. Kesme, biraz daha dayan, zaten geleceksin falan diyeceklerdi. Ama şu an kuaförler falan açıldı. Yani hangardan başka bir yere asla gitmem. Mesela onların storylerine bakıyorum. Çok güzel bir şekilde böyle bütün önlemlerini almışlar. İşte randevuyla çalışıyorlar falan. Hatta Şeyda da gitti, ne güzel bakımını yaptırdı falan. Ben kala kaldım. O yüzden artık İstanbul'a gidince zaten böyle boyatmayla falan ben bayağı bir bakıma gireceğim de. Kendi imkanlarımla dedim ki artık biraz uçlarından keseyim yani. Ne olabilir ki en fazla? Bu benim lafım zaten. En fazla ne olabilir? Sonuçta uzuyor yani. Daha sonra bütün bu yaptığım bakımlar, saç nasıl uzatıldı, nasıl böyle işte toparladı kendini falan, bunları size göstereceğim. Kullandığım ürünleri anlatacağım. Sonra bakın ne göstereceğim size. Eğer bulamazsam aradığım şey video biter, haberiniz olsun. Ha, buldum buldum, duruyormuş. Bu L'Oreal'in hani Coloristaları var ya, bu renkli boyalar. Pembeye boyamıştım. Benim saçıma kırmızı gibi gözükmüştü. Mavisi de varmış bende. Sonra dedim ki işte birazcık değişiklik olsun, fotoğraf çekilirim falan diye de son olarak da saçımı maviye boyayacağız. Ve artık Ramazan'da son günün, sondan bir önceki günündeyiz. Size çok güzel bir tatlı tarifi vereceğim. Herkesin bildiği aslında bir tatlı tarifi güllaç. Aşağı inip güllaç yapacağız sizinle. Acaba şimdi bakımımı göstersem ne yapsam? Birazcık kafam karışık ama sanırım ilk önce tatlıyı yaparsak onu böyle bekleme süresi, pişirme süresi falan derken o daha önemli diye düşünüyorum. Sonra böyle ara sıra storylerden paylaştığım zaman işte okuduğum kitapları paylaşıyorum, izlediğim filmleri, dizileri, hatta ben sizden bazen böyle dizi, film önerisi istediğim zaman gerçekten çok güzel şeyler öneriyorsunuz. Onlar için teşekkür ederim. İzlediklerimi sizinle paylaşacağım. Okuduğum kitapları paylaşacağım. Gibi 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 böyle bir gün geçireceğim sizinle. Bana katılmak isterseniz videonun devamını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi şimdi aşağı gidip güllaca başlayalım direkt.
Buralar kirli.
Bir dakika.
Abla, sen bana bayram harçlığı kaç lira vereceksin?
Ne var? <laughs> Ne kadar istiyorsun bayram harçlığı?
300.
300 lira bayram harçlığı bir çocuğa verilmez. Yürü git. <laughs> Hayır, 200 de verilmez.
200.
Ben biliyorum ne vereceğimi. Bayrama daha 2 gün var.
100.
100 veremem.
Ya kaç lira vereceksin o zaman?
20. <laughs> Ay benim de şimdiden pazarlığa girdi. Şu lol bebekler var ya, gerçekten onu çıkaran insan, onu bulan insan, bütün aileleri batıran bir oyuncak gerçekten. Ve çok üzülerek söylüyorum ki çok böyle bir aman aman bir şey yok ya. Alıyorsun, giydiriyorsun, saçma sapan her zamanki şu kadar bebekler, neyse. Bu tarifi size Ramazan'ın son günü verecek olmanın içimde bir burukluğunu yaşıyorum arkadaşlar. Ama kalan güllacı biz artık dedik bitirelim. Çünkü biz mesela böyle bir paketin yarısını kullanıyoruz. Öyle dolu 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 yapmıyoruz. Yani böylelikle aslında bir paketi iki ayrı seferlerde yapmış oluyoruz. Şimdi tarifi annem arkadan söyleyecek. Ben de size buradan söyleyeceğim.
Yarısını kullanacağımız için oraya 1,5 litre süt koymam lazım.
Tamamını kullanırsanız eğer siz 3 litre süt kullanın.
3 litre.
Ama eğer yarım yarım siz de yapıyorsanız bizim gibi 1,5 litre süt. Şeker ne kadar?
Çok şekerli sevmediğimiz için o artık tercihe kalmış. 3 bardak şeker kullanacağız biz.
Biz sevmediğimiz halde 3 bardak atıyoruz. Sevenler daha fazla atacak o zaman.
Yani o zevklerine kalmış. Kimi şekerli sever, kimi daha az şekerli sever.
Biz gerçekten güllacı böyle çok şekerli sevmiyoruz. O yüzden biz 3 bardak kullanıyormuşuz. Gerçi duyuyorsunuz <laughs> ama bir daha tekrarlayayım.
Daha hafif bir tatlı olacak.
Daha hafif oluyor. Eğer siz böyle gerçekten çok şekerli olsun, onu böyle doya doya almak istiyorsanız tadını daha fazla koyabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. O zaman ben şimdi sütü koymakla başlıyorum. Sütümüz kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Biraz böyle hafif ılık olunca da güllacımızı ıslamaya başlayacağız. Şimdi odama geçtim çünkü onun daha böyle kaynaması falan nereden baksanız bir 40 dakika, soğuması falan derken bir saat kazanmak için yukarı çıktım. Şimdi size Netflix önerileri ve kitap önerileri vereceğim. Ben şöyle bir baktığım zaman gerçekten bu karantinada bayağı çok kitap okumuşum ve yenilerini de aldım. Daha okumadıklarım da var aralarında. Helal olsun bana. Okumadığım kitapları da okudum bakın. Eğer aşk, aksiyon, polisiye, korku, gençlik gibi kitaplar seviyorsanız benim bu kitap önerilerim size uymayabilir. Çünkü ben daha çok böyle kişisel gelişim ağırlıklı okuyorum. Kesinlikle şunu yapmanızda bence fayda var. Bunu normalde yapıyordum. Geçen gün arkadaşlarım da önermişlerdi. Aynı anda iki kitabı okuyorum. Yani tabii şöyle değil bu dediğim şey.
Atıyorum diyelim ki sabah bunu okuyorsam gece uyumadan önce bunu okuyorum. Ve de bu beyni daha farklı çalıştırmaya yardımcı oluyor. Aklınızda bulunsun sizin de. Mesela şununla başlayayım. Theta Healing diye bir kitap. Eğer enerjiye inanıyorsanız gerçekten tam sizlik bir şey. 3 çocuk annesi olan bir tane kadın işte zamanında bir hastalığa yakalanıyor. Hiçbir doktordan böyle tedavi alamıyor. İşte yok bacağını kaybedecekti falan filan derken işte bir tane şifacı sayesinde iyileşiyor ve ondan çok şey öğrenmeye başlıyor ve bu kitapta da bize öğrendiklerini anlatıyor arkadaşlar, tamam mı? Gerçekten eğer hani özellikle enerjiye inanıyorsanız, onun gibi şeylere inanıyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Çok çok güzel bir kitap. Daha sonra şunu Instagram'da son zamanlarda çok görmüştüm. Mor kim değilsin diye. Daha çok böyle işte ben kimim, işte ben ne olmalıyım tarzında hani kitaplar okuyoruz falan ama aslında kim değilsin. Bu da dikkat çekici bir kitap olduğu için onu okuyorum şimdi. Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır diye bir kitap. İletişim, başarı ve hayat üzerine bir kitap. Okumadıysanız okuyabilirsiniz. Ahmet Şerif İzgören diye bir yazarın kitabı. Bu kitabın içerisinde 3 tane öykü anlatılıyor. Bir Delinin Anı Defteri, Palto, Burun. Çok güzel bir. Bunu da eminim ki çok seversiniz. Bu da Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden. Şunu daha okumadım ama merak ediyorum. Sen Değişirsen Her Şey Değişir diye Başak Sayan'ın bir kitabı. Okuyunca anlatırım onu da. Şunu okudum. Bu çok güzel. Genç bir doktorun anıları diye. Bu da yine klasiklerden. Ya ben bu Stephen'ın bütün kitaplarını artık neredeyse okudum. Özellikle Satranç çok çok güzel kitaplarından biri. Bunu okumamıştım. Bir Çöküşün Öyküsü diye. Güzel tatlı bir öykü. Eğer bu yazarı da seviyorsanız ve diğer kitaplarını da okumanızı öneriyorum. Şunu daha okumadım. <laughs> Ama ben böyle kitaplar okuyunca da kendime gülüyorum. Çünkü insan nedir? İçeriğine girdiğin zaman da öyle olmuyor tabii ki. İnsan merak ediyor yani insan nedir? Bak insan merak ediyor insan nedir? Mor'un yazarıyla aynı yazar yazmış bunda, Lacivert. Daha hala okumadım, Bir Ekonomistin Deneyimleri diye. Okuduysanız spoiler vermek yok. Bu arada izleyeceğim şeyler hakkında da size spoiler asla vermeyeceğim. Çünkü spoiler yemekten hoşlanmıyorum. O yüzden size bunu yapmayacağım. Ukde diye bir kitap. Çocukluğumuzda yaşadığımız travmalar, içimizde kalan ukdelerle yüzleşme diye bir kitap. Bunu da okuyacağım. Bu da güzel, heyecanlı. Aslında şunları yeni aldım. Şunlar. Bunlar yeni olduğu için henüz okumadım ama yani eğer şu kitabı bırakabilirsem, şu Theta Healing kitabını, diğerlerine de geçeceğim. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ben bu aralar bunları okuyorum. Size de önerdiğim şeyleri alıp okuyabilirsiniz. Aynı tarz seviyorsak. Ben bu zamana kadar gerçekten kendime çok kızdım. Çünkü size bu zamana kadar hiç dizi, film ve kitap önerisi yapmamışım, biliyor musunuz? Gerçekten yazıklar olsun bana. O kadar yani her şeyimi paylaşıyorum. Her halimi gördünüz. Her şeyi biliyorsunuz hayatıma dair.
Ama okuduğum kitapları sizinle hiç paylaşmamışım, böyle anlatmamışım. Çok ayıp etmişim gerçekten. Kusura bakmayın. Neyse artık anlattım sayarsınız. Benim film ve dizi tarzıma gelecek olursak çok böyle gerilim, aksiyon, korku seven bir insan değilim. Mesela şunu çok klasik bir şeyle başlayacağım. La Casa de Papel'i artık biliyorsunuzdur. Onu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Bu arada bu söyleyeceğim şeylerin hiçbirini uzun uzun anlatmayacağım. Şu dizi çok tatlı ya. Ben bu diziyi sevdiğim kadar hiçbir diziyi gerçekten sevemiyorum. Sex Education çok güzel bir dizi. Tam böyle bir gençlik dizisi. Arkadaşlar arasında yaşanan maceralar tatlı böyle. Çok çok yerinde bir dizi. 2 sezon var bunda. 3. sezonda keşke gelse de izlesek. Cinayet Süsü'nü izleyebilirsiniz. Greenhouse Academy'yi izleyebilirsiniz. Ondan sonra Lost in Space izleyebilirsiniz. Yani o biraz değişik dizi. Çok böyle götürmüyor ama fena sayılmaz. Hani yoklukta izlenir. Working Moms dizisine başladım. Çalışan bir annenin hayatını anlatıyor. O da fena gitmiyor. Şu an için iyi. Zaten böyle 20 dakikalık falan bölümleri genellikle. Good Girls diye bir dizi var. O dizide böyle işte 3 tane kadının hırsızlığını anlatıyor. Hanedan dizisine başlamıştım. Onu çok sevemedim. İlerlemiyor, gitmiyor yani. Dünyanın en sıra dışı evlerini izleyebilirsiniz. Hollywood izleyebilirsiniz. Çok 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 tatlı. Gerçekten güzel bir dizi. Elite'i izleyebilirsiniz. Ondan sonra zaten şunu artık söylememe gerek yok herhalde. How I Met Your Mother, Friends, onları her gün izleyin. Her dakika izleyin. Avrupa Yakası her dakika izleyin. Next in Fashion diye bir show var. O çok iyi. İşte gerçekten muhteşem tasarımlar yapıyorlar. Her günün farklı bir konsepti oluyor. O konsepte uygun işte gruplarla birlikte güzel güzel tasarımlar çıkartıyor. Onları da defile de gösteriyorlar. Daha sonra çok ünlü tasarımcılar onları eliyor falan filan. Böyle bir show. Güzel. Onu da izleyebilirsiniz. Küresel Yemek Yarışması diye bir yarışma var. Bu bizim bildiğimiz yemekteyiz işte bilmem ne gibi saçmalıklara benzemiyor yani. Bu baya baya gerçek şeflerin yarıştığı, dünya mutfaklarından lezzetleri sunduğu çok çok güzel sunumlarla hazırladıkları, yaptıkları bir yarışma. İzleyebilirsiniz. Glow Up diye bir şey var. Bir yarışma yine çok güzel, böyle yine aynı şekilde konsept belirliyorlar. O konsepte uygun hemen böyle makyajlar yapıyorlar, eleniyorlar falan. O da gerçekten bayağı güzel. Eğer makyaja ilgiliyseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben bunu geçen gün aslında story'imde paylaşmıştım. Burada da tabii ki söyleyeceğim. Böyle kişisel gelişim programlarını seviyorsanız eğer kesinlikle izlemeniz gereken şeylerden biri Tony Robbins'in Ben Sizin Yol Göstericiniz Değilim diye bir gösterisi. Bu adam normalde işte yıllardır böyle tabii gösterileri var. İşte çok büyük paralar verip bu adamın eğitimine katılıyorlar yurt dışında. İşte kimisi gerçekten buzdolabına kadar satıyor, arabasına kadar satılıyor. Bu adamın programlarına katılıyor. İşte kişisel gelişim programları ve gerçekten bu zamana kadar da hiç bu adam kameraya izin vermemiş programlarında. Yani ilk defa bir gösterisini kayıt altına alıyorlar ve gerçekten Ay bunu izlemeniz lazım. İzlerken tüyleriniz diken diken oluyor. O kadar böyle o hikayeler, o yaşanılan şeyler ve o an böyle her şeyin çözülmesi aslında sizin ne kadar böyle kendi hayatınızı zorlaştırdığınızı gösteriyor. Buna ben de dahil yani. İşin içinden çıkamıyoruz düşünmekten ama bu adam hiç öyle değil işte, çok farklı gerçekten. İzleyin. Bu Nasıl Aile diye bir film var. O tatlı, böyle hemen izleyebilirsiniz. Güzel. Ya bu komedyene gerçekten böyle fan sayfası açabilirim. O kadar seviyorum. Ricky Gervais diye bir komedyenin Humanity diye bir şovu var. Onu mutlaka izleyebilirsiniz. Çok güzel bir stand-up gösterisi ve böyle çok farklı bir kafayı anlatıyor. Hatta bunun da dizisi var. Kendisi yazıyor adam. Afterlife diye bir dizi. Onu da izleyin ya. Çok böyle o diziyi izlerken hem duygulanıyorsunuz hem bir yandan gülüyorsunuz. İşte karısını kaybediyor adam. Daha sonra nasıl hayatta kaldığıyla alakalı bir hikaye ama çok tatlı bir hikaye. Onu çok seversiniz. Duygulandım yine. Bizim Türklerin yaptığı, çektiği Aşk 101 dizisi güzel. Ay çok şey izlemişim, bunların hepsini nasıl anlatacağım? Dead to Me dizisini lütfen izleyin. Bu sefer bir kadının eşi ölüyor. Daha sonra işte katili arıyorlar falan filan. Onun peşine düşüyor. Sonra hayatına bir tane arkadaş giriyor, kadın. Ve izleyin ve görün işte ne oluyor. Bunun da her hafta yeni bölümü geliyor. Bunu da izleyebilirsiniz. The Last Dance. Şunu izleyebilirsiniz. Bu da böyle güzel, hemen izlenebilecek bir dizilerden biri. Into the Night diye bir film. Ay film diyorum. Her şey film dedim ya, dizi. Bir tane yazar kadının hayatını anlatan bir kitap. Ay kitap diyorum. Benim kafam bugün niye böyle hiç bilmiyorum. Dizi. Valeria diye bir tane yazarın işte hayatını anlatıyor. Nasıl o eserlerini yazdığını anlatıyor. Böyle işte arkadaşlar. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Çünkü daha baktığım zaman çok var. Ama hadi birkaç tane de Türklerden söyleyeyim. Masum dizisini mutlaka ama mutlaka izleyin. Şahsiyet dizisini mutlaka ama mutlaka izleyin. Çok konuştum farkındayım ama bir şeyler anlatıyorum yani. Bir iki tane böyle Türk filmlerinden de söyleyeyim. Ölümlü Dünya çok komik bir film. Onu mutlaka izleyin. Böyle absürt komedi. Cinayet Süsü yine aynı şekilde çok komik. Hatta ben çok istiyordum bunun Netflix'e gelmesini. Gelmiş. Aile Arasında izleyebilirsiniz. Cebimdeki Yabancı'yı izleyebilirsiniz. Tatlım Tatlım'ı izleyebilirsiniz. Zaten Deliha Yol Arkadaşım izleyebilirsiniz. Onları biliyorsunuzdur. Müslüm izleyebilirsiniz. Aileyi mutlaka ama mutlaka izleyin. Annem filmini izleyebilirsiniz. Eğer dayanabilirseniz. Çünkü gerçekten üzücü. Kurtuluş Son Durak filmini izleyebilirsiniz. Kadınların çekmiş olduğu çok tatlı hikayesi olan bir dizi. Dizi dedim yine fark ettiyseniz. Film. Mucize'yi izleyebilirsiniz. Daha çok izlediklerim de var ama gerçekten şu an hepsini sıralasam zaten bunu belki tek video bile yapabilirdim aslında. Netflix önerileri falan diye ama neyse vlogun içinde Vermiş oldum arkadaşlar. Öyle yani, karantinada eğer bunları izlemediyseniz hala izleyebilirsiniz. Netflix'te hepsi var. Ve sizin de bana önerileriniz varsa söyleyin yani. Ben çok şey izlemişim. Buradan böyle baktığım zaman listem gerçekten fazla kalabalık ama sevmediğim şeyleri önermedim. Daha çok izlediğim, sevdiğim, hoşuma giden şeyleri söyledim. Çok yoruldum. Çok uzun süredir konuşuyorum. Aşırı konuştum ben bugün ve artık saçlarımı kesmek istiyorum. Mesela annemi arayayım bir. Geleyim mi? Biraz daha. Biraz daha diyor, soğuması lazım diyor. Bir şey diyeceğim. Dışarıda çok fena bir şekilde yağmur başladı. Hem de gök gürültülü falan. Havalı yağmurlardan. Mayıs'ta 40 derece sıcağı yaşamak zaten hiç normal olmadığı için ve zaten evden dışarı çıkamadığımız için o yüzden o kadar sıcakların bir anlamı yok yani. Ben saç bakımına geçiyorum çünkü gerçekten sütün soğuyacağı yok. Böyle yağmur eşliğinde romantik bir şekilde size saç bakımımı anlatacağım. Size bu saçlarımı nasıl bu kadar kısa sürede uzattığımı anlatacağım. Hazır mısınız? Şimdi çok temelden başlıyorum. Saç yıkama. Saçlarım stresten çok böyle dökülmeye başlamıştı artık son zamanlarda. Tresemme markası bunu bana hediye olarak göndermişti. Şu an bu üçüncü hiç kullanılmamış. İki tane bitirdim. Buna başlayacağım. Tabii en önemlisi de içeriğinde sarımsak olması dikkatimi çekmişti. Denedikten sonra gerçekten hemen zaten ilk yıkamayla bile farkı anlayabiliyorsunuz. Bu şampuanın bu kadar kısa sürede etki edeceğini hiç ama hiç tahmin etmezdim. Eğer benimle aynı problemi yaşıyorsanız bunu bir deneyin, tamam mı? Sonra saç maskesi çok fazla kullanan bir insan değildim. Ama şimdi artık böyle hani evde olduğumuz için bakımları da kendimiz yapmak zorunda kaldığımızdan dolayı dedim ki maske alayım, saç maskesi. Artık son zamanlarda influencerlar çok fazlasıyla paylaşmışlardı. Ben de onlardan görüp zaten almıştım. Acaba gerçekten söyledikleri kadar faydalı mı diye. Bu gördüğünüz yağ var ya, vıcık vıcık bir yağ. Hani hiç şaka yapmıyorum. Bunu bir vlogda galiba anlatmış olabilirim bu arada. Hani şu kadar falan kaldı. Güzel de kokuyor. Öyle kötü bir kokusu yok yani. Sonuçta yağlardan oluşuyor. Nasıl bir koku olabilir? Böyle saç diplerinizden uygulamanız gerekiyor. Masaj yapar bir şekilde böyle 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 uyguluyorsunuz. İster yaş, ister kuru, ister nemli saç. O size kalmış bir şey. Ben kuru saça uyguluyorum. Çünkü sonrasında spor sonrasında duşa giriyorum. Maskenin tek kötü özelliği çok zor durulanıyor olması. Sonrasında da şöyle bir şey keşfettim. Hediye olarak gelmişti yine Urban Care'ın bu saç şampuan, peeling yani aslında bu. Ve gerçekten de çok sert bir yapısı var bunun. Bunu kullandığım zamanlar bununla yıkadım saçlarımı. Bu ikiliyi de bu şekilde kullanıyorum. Yine aynı marka Urban Care'ın da bu saç toniğini, spreyini keşfettim. Mesela şimdi sıksam da bir şey olmaz.
Bunu da saç diplerinizde günde 1-2 defa böyle işte masaj yapar şekilde. Masaj yapmak çünkü önemli, iyice yedirmeniz lazım. Yani o derinin altına işlemesi lazım. O şekilde kullanmaya başladım. Bu toniğini de o şekilde kullanıyorum. Her duştan çıktığımda kullanıyorum diyebilirim yani. Bunu da yeni yeni denemeye başladım ama güzel. Saçımı şekillendirdiysem kırılmaması için de Elsev'in bu Bye Bye Makas saç kremini kullanıyorum. Bu yaptığım tek şey bu ve bakın yani ben neredeyse karantinada zaten ben normalde hiç diplerimi boyatan bir insan değilim ya. Bakın şuradan şuralara kadar indi yani neredeyse şu kadar falan saçım uzadı. Öyle. Bu video biraz böyle öneriler üzerine bir <laughs> video oluyor ama olsun, arada bunu da yapmak gerekiyor arkadaşlar. Her zaman eğlenemeyiz. Bence ben hazır buraya oturmuşken saçlarımı keseyim, saçlarımı da boyayayım ya. Ne olacak ki, hiçbir şey olmaz. Durun hemen makasımı ve havlumu alıp geleyim. Haydi bakalım. Heyecanlandım mı Azra? Gergin misin? Ben biraz şuralardan başlayacağım kesmeye. Çünkü böyle <laughs> kat vereceğim. O kadar iyi yapıyorum ki sanki yani bir gerçekten kat vermediğim kaldı. Haydi bakalım. Kestim arkadaşlar. Kırıklar gidiyor. Çok bir fark olmadı yani ama yine tabii kırıklar gitti. Bakın katlı oldu, gördünüz mü? Vallahi yanlışlıkla katlı kestim ha. Güzel oldu. Oh be, şunda ne var ya? Niye bu kadar uzun zamandır bekletmişim ki? Bak gitti kırıklar. Gerçekten gitti yani, bu kadar. Biraz daha alayım. Pembe yaptım, çok beğendim ve hatta bir ara düşündüm biliyor musun, acaba gerçekten hani yapsam mı böyle bir şey diye. Yani mavi saç çok belli olmaz diye düşünmüştüm ilk başta ama baya baya belli. Bence güzel olacak.
Bana da yapalım.
Kalmadı boya.
Ciddi misin ya?
İstiyor muydun gerçekten?
İstiyordum tabii ki. Denemek istiyordum.
Benim kardeşim niye böyle ya?
Bakayım.
Baksana ya, güzel oldu bence.
Tabii çok güzel oldu.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet.
Dalga mı? Bence de çok güzel oldu.
Sana gri saç çok yakışır biliyor musun?
Gri saçı boyatmıştım, ne kadar kötü olmuştu. Şöyle bir hatırlatmak istiyorum.
Ama
Işıksız yerde daha koyu duruyor. Işıklı yerde daha açık duruyor. Sevdim ya ben.
ben de çok sevdim lan.
Ben de.
Full gri yapsan, onu denemedin değil mi?
Full gri denedim ya, sonra saçım yeşil olmuştu.
Gel birlikte yapalım.
Hayır. Bu evin hiçbir ışığı yanmıyor. Niye?
Başak'ın Elinden serisine hoş geldiniz. Bugün mutfakta ne var Başak Hanım?
Bugün Ramazan'ın son günü güllaç <laughs> tarifi veriyorum takipçilerime.
O çok güzel Başak Hanım.
Şimdi bu gördüğünüz güllaç normalde böyle ya. Biz bunu böyle ikiye katlıyoruz. Sütümüzün içerisine böyle batırıyoruz. Sütümüzü böyle yine üzerinden gezdiriyoruz. Yine aynı şekilde ikiye katlıyoruz.
Yine sütümüze batırıyoruz.
Başak Hanım, gerçekten sizi tebrik ediyorum.
Saçım konusunda mı yoksa yemeğim, tatlım tatlı.
Yemek konusunda ben yemeğime bakarım.
Tadı çok güzel olmuştur eminim ki ama artık ona akşam bakacağız. Basıldınız. Şu an basıldınız. Şu an burada benden habersiz böyle bir etkinlik yapıyorsunuz ha?
Oğlum çok iyi oldu lan. Bunun adı ne olsun?
Ve ben yokum.
Her şey sen olmak zorunda mısın?
Evet, niye olmayacakmışım? Ne yapıyorsunuz?
Kil.
Kil. Ya mesela neden böyle bir kafa yaptın ki?
Allah.
Sinirli bir kafa olacak bu. Ve adı ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Kemal.
<laughs> Kemal mi?
Henüz bilmiyorum.
Ben koyayım mı adını?
Ne olsun derken?
Yani bitmiş haline isim koyacağım.
Hı, tamam. Bitince ben sana gösteririm.
Sen ne yapıyorsun?
Unicorn.
Unicorn orada mı var? Aa. Sen ne yapıyorsun orada? Gel. Gelmeyeceğim mi? Fare buldu galiba dolabın içinden. Onları yiyor.
Olabilir.
Tatlı bu arada o kadar güzel olmuş ki çok aç olduğum için hiç böyle ballandıra ballandıra size anlatamadım ama saçım her ışıkta farklı gözüküyor. Ramazan şu an ışık açmış ama gri mi duruyor?
Gri.
Ben de yapabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Lütfen.
Yetmez.
Lütfen. Ya iki paket var ya. Bak ben bu kardeşlerimi gerçekten anlayamıyorum. Bunlar nankörler. Ben o kadar tuval aldım. Boyalarımı sizinle paylaştım. Size tuval hediye aldım. Birini sen yaptın, birini sen yaptın.
Göstersene bu arada nasıl olmuş.
Ay Ramazan çok güzel yapmış. Baksanıza şöyle bir tablo yaptı.
Bak sanki bu büyük bir çadır, tamam mı? Ve dışarısı gözüküyor. O yeşillik olan kısım dışarısı.
Evet öyle biraz olabilir.
Ama gerçekten sanatımı konuştum. Şimdi konuşturacağım.
Bence bu çok konuşamayacak gibi.
Bekle bekle görürsün.
Göreceğiz. Azra bir şey diyeceğim. Bu şu an neye benziyor biliyor musun?
Neye?
Bak bu.
Keçi.
Hayır, keçiye benzemiyor. Bu şu anki haliyle yani böyle devam ederse Covid-19'a benzeyecek.
Caddelerde rüzgar yapma sakın.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var yarısında. Eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi.
Alanı çıkar mısın? Gerçekten çıkar mısın odandan?
Çok uzaklarda.
Ama ne yapacağız abi? Despacito.
Hayır, Türkçe.
Si,
Türkçe bir şey söyle. Türkçe bir şey söylemem lazım.
Gesi bağlarında.
Bir dakika. Gezi bağlarında dolanıyorum.
Gel otur yanıma.
O hayır, o boya için abicim.
Asla beni takmıyorlar. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar.
Pürüz için falan değil.
Tamam.
Çık git buradan. Gel çık ya, git. Gider misin? Sinir oldum bak sana şu an.
Allah.
Defol git artık ya, yeter.
Hayır, abim böyle şeyler diyebilir. Ama sen böyle şeylere gülemezsin. İyi geceler.
İyi geceler tatlı Toşko.
Azra iyi geceler Covid-19.
İyi geceler.
Covid-19 dövmesi yaptırmaya karar verdim. <laughs> Çok iyi fikir. Artık ben izninizle vlogu kapatıp uyuyacağım. Saat kaç oldu? 2 oldu. Bayağı artık uyku vakti gelmiş geçiyor bile. Arkadaşlar valla bugün böyle gerçekten hiçbir şey yapmamama rağmen çok yoruldum. Niye bilmiyorum ama yani karantinada yorulmayı başarabilen insanlar arasında ben de varım gerçekten. Halbuki yani saçlarımı kestim. Böyle saçma sapan bir boyadım. Değişiklik olsun diye. Eğer verdiğim tavsiyeler böyle hoşunuza gidiyorsa tabii bunların böyle detaylı bir şekilde anlattığımda, spoiler vermeden tabii ki, öyle bir videosunu da çekebilirim. Bu sadece böyle kısa kısa önerilerdi aslında. Sizden de aynı şekilde böyle güzel tatlı önerilerinizi bekliyorum. Kitap olur. Her şey ya. Her şeyi önerebilirsiniz bana. Bu kadar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.